Arkadaşlar öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Bu akşam bugün birinci analiz videomuzu yapalım birlikte. Bakalım hisse senetlerinde ne gibi güzel hareketler, ne güzel sinyaller vermeye başladılar. Onları bir inceleyelim. Bilançosu gelen şirketler var. Analizimize başlamadan önce kanalımıza abone olalım. Beğen paylaş yapalım. Ondan sonra analizimize başlayalım. Bugünkü sizin için seçtiğim hisse senetlerinden bir tanesi Tofaş. Tofaş'ın bilançoları geldi. Tofaş'ın grafiklerine bir bakalım. Tofaş bize neler söylüyor? Onları bir okumaya çalışalım. Tofaş hisse senetleri şöyle bir zirve noktasından başlayacak olursak 317 TL'ye kadar zirve noktasını görmüşler. 8500 endekste Tofaş hisse senetleri 317 TL'yi görmüş. Seçim arkası Tofaş hisse senetlerinde de her hisse senedinde olduğu gibi çok güzel bir yükseliş trendi yapmış. Onları da bir inceleyelim. Tofaş senetlerinin yükseliş trendi. Yani bütün hisse senetlerinde grafikler 3 aşağı 5 yukarı aynı. Çoğu endekse ayak uydurmuş. Tabi birisi az çıkmış, birisi fazla çıkmış. Onlar değişiklik gösterebiliyor. Seçim dönemlerinde 175 TL fiyattan 8500 endekse kadar Tofaş hisse senetleri %45'lik bir yükseliş hareketi yapmış. Şimdi bu son dönemlerde endeksin düşüşünden Tofaş hisse senetleri de etkisi ne kadar bir düşüş hareketi yapmış. Aslında şöyle düşünmek lazım. Şimdi zaten bizim borsanın, bizim İstanbul borsasının bir düzeltme hareketine ihtiyacı vardı. Yani seçim arkası bir %100'lük endekste bir yükseliş olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. 4500 endeksten 8500 endekse kadar çıktı. Yani zaten bir düzeltmeye ihtiyacı vardı. Bizim İstanbul Borsa Endeksinin bir düzeltme hareketine ihtiyacı vardı. Savaş hareketleri de, Filistin-İsrail savaşı da bu düşüşte bir mazeret oldu. Fakat bizim şirketlerimizin durumu gerçekten çok iyi. Çok iyi. Bugün Tofaş'ın bilançoları da geldi. Onları da okuyacağız. Şimdi bu İsrail-Filistin olaylarından Tofaş hisseleri yüzde kaç olarak etkilendi? %23. %23. Evet, %23'lük bir etkileşim sağlıyor, düşüyor, değer kaybediyor. Hangi noktaya kadar? 234 TL'ye kadar bir değer kaybına uğruyor İsrail-Filistin olaylarından dolayı. Fakat son 3 iş gününe geldiğimiz zaman çarşamba, perşembe, cuma günleri Tofaş hisse senetleri şu noktadan 234 TL seviyesinden şu yeşil okta gösterdiğim noktadan tepki çıkışı veriyor. 234,5 TL'den tepki çıkışı veriyor ve 254 TL'ye kadar 254 TL'ye kadar bir tepki çıkışı veriyor. Şimdi hisse senetlerinin tepki çıkışı vermesi güzel. Tofaş hisse senetleri de tepki çıkışını vermiş. Savaşın etkilerinden kurtulup bilanço etkilerine dönmeye başlamış. Yani yükseliş çabaları içerisinde. Fakat yeterli mi? Değil. Yeterli mi? Değil. Neden yeterli değil? Hala ortalamaların altında sat bölgesi üzerinde hareket ediyor. Ortalamaların altında sat bölgesi üzerinde Tofaş hisseleri hareket ediyor. Şimdi güçlü seviyeye çıkması için Tofaş hisselerinin nerelere kadar çıkması lazım ki güçlü alım, güvenli bölgelere çıkması için 262 TL 22 günlük ortalamayı geçmesi lazım. 262 TL 22 günlük ortalamayı geçmesi lazım. İkinci bölge 268-269 TL 55 günlük ortalamayı geçsin ki Tofaş hisseleri şu bölgelere, şu daire içine aldığım bölgelerde, şu daire içine aldığım bölgelere hisse fiyatları ulaştığı zaman daha güvenli hale gelir. Yani alım sinyalleri üretmiş olur. Şu anki yapmış olduğu hareketler, son 3 iş günü içerisinde yapmış olduğu alım hareketleri, yükseliş hareketleri tepki çıkışı amaçlıdır. Hala satış bölgesindedir ama yükselişine devam ederse, pazartesiden itibaren yükselişine devam ederse, az önce şu daire içerisine aldığım bölgeye kadar yükselirse, o da 268 TL bölgesine ulaşabilirse daha güvenli alım bölgelerine gelmiş olur. Şimdi son cuma günü Tofaş hisseleri %1 civarında bir artış yaparak kapanış yapıyor. Fakat son 3 iş günü %5'lik, onu da bir hesaplayacak olursak son 3 iş günü içerisinde %8'lik bir tepki çıkışı vermiş. %8'lik bir tepki çıkışı vermiş çarşamba, perşembe, cuma günleri. Şimdi güvenli alım bölgesine ulaşması için 268 TL seviyesine kadar çıkması lazım. Şu anda hala sat bölgesinde görünüyor. Fakat kurtuluş çabaları devam ediyor. Tofaş hisse senetleri son cuma günü 827 milyonluk günlük işlem hacmi yapmış. Güzel bir hacim. Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Bu da güzel. Tofaş hisseleri zaten güçlü bir firma yani. Orada bir sıkıntımız yok ama son durumunu incelemeye çalışıyoruz. Son durumda neler gösteriyor, neler söylüyor bize grafikleri. Onları tespit etmeye çalışıyoruz ki yarın öbür gün fırsat verip de bize bir fırsat verebilir mi? Şimdi burada finansal oranlarına geçtiğimiz zaman Tofaş hisse senetlerinin FK oranı %7,97, %8 diyelim. Güzel. Hala ucuz olduğunu söylüyor. Günlük işlem hacmi 827 milyon lira. İyi bir işlem hacmi yapmış. Yıldız Pazar'da işlem yapıyor. Gayet güzel. Halka açıklık oranı %24. Gayet normal. Çünkü Tofaş çok büyük bir firma. Büyük bir firma derken ne kadar büyük bir firma? 4,5 milyar dolarlık büyük bir firma Tofaş. Biliyorsunuz Bursa'da fabrikaları var. Tofaş üretim tesisleri 4,5 milyar dolarlık büyük bir şirket. Borsanın büyük şirketlerinden. En son yani 2023 9 aylık bilançolarında göstermiş olduğu 500 milyon lira sermayeye karşılık 12,5 milyar lira çok güzel bir kar açıkladı. İşte her zaman önceden de söylediğimiz gibi şirketlerimizden, borsa şirketlerimizden çok güzel kar oranları geliyor. Bu yüzden bu kar oranları savaşın etkisinden kurtulup, borsa endeksinin savaş baskılarından kurtulup bu bilançoların etkisiyle ortalamaların üzerine oradan da hedeflediği yani benim gönlümde ilk etapta 8750 endeks puanı geçmesi lazım. 8750 birinci hedef noktası. 8750 puanı görmemiz ve geçmemiz lazım diye düşünüyorum. Şimdilik Tofaş hisse senetlerinde son bilançoları çok güzel geldiğini söylemiştim. 12,5 milyar net kar açıkladı 2023 9 aylık bilançolarında. Tofaş hisseleri Tepki alımı veriyor. Fakat yeni alımlar için güçlü alım bölgesine ulaşmak için 268 TL ortalamaların üzeri Tofaş hisseleri için daha güvenli olacaktır. Sanırım önümüzdeki hafta piyasalarda yardımcı olursa, endeks de yardımcı olursa oralara çıkacağını tahmin ediyorum. Tofaş hisseleri çok güzel sinyal üretiyor fakat yeterli değil. Ortalamaların üzerine çıkması lazım. 22 günlük ortalaması 262 TL, 55 günlük ortalaması 269 TL. Yani 270 TL ve üzeri kapanışlar Tofaş hisselerinde alımları hızlandıracaktır. Bu akşamlık Tofaş hisselerinde söyleyeceklerim bu kadar. Tofaş hisseleri genel olarak çok sağlam bir firma. Her zaman talep gören bir hisse senedi. Yani bugünden sonra artık Tofaş hisselerine sahip çıkmaktan başka bir çare yok. Çünkü artık yeterince düşüş yaptılar. %25'lik bir düşüş yaptı ve buradan da artık tepki çıkışlarını vermeye başladı. Sanırım kısa bir süre içinde de alım sinyalleri üretmeye başlayacaktır. Tofaş gücünü borsada hissettirecektir. Çünkü Tofaş yükselsin ki borsa endeksimiz yükselsin. Tofaş, Hava Yolları, Migros gibi şirketler borsaya yön veren hisse senetleridir. Bunlarda gelecek olan yükselişler borsa endeksini de ortalamaların üzerine çıkartır. Bütün genel hisselerde yükselişi sağlar. Oralardan kurtuluş yaparsak, ortalamaların üzerine endekste çıkarsak, işte büyük firmaların Tofaş, Türk Hava Yolları, Migros, Ereğli gibi firmaların yardımıyla endeksi kurtarmış oluruz. Bu akşamlık söyleyeceklerim bu kadar kısaca özet olarak. Herkese iyi akşamlar, iyi tatiller dilerim. Bir dahaki videomu bekleyin. Bakalım hangisi, ben de seçmedim daha. Araştırıyorum güzel hisse senetlerini, güzel bilançoları araştırıyorum. Gözüme takılanları kanalıma yüklemeye çalışıyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.